Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, tevekkülle ilgili hadisleri okuyorduk. İnşallah kaldığımız yerden devam edelim. An İbn Abbas radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekul. Abdullah İbn Abbas'tan gelen bir rivayette Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde dua ederdi. Allahümme leke eslemtu. Ey Allah'ım, sana teslim oldum. Ve bike âmentu. Sana iman ettim. Ve aleyke tevekkeltu. Sana tevekkül ettim. Ve ileyke enebtu. Sana yöneldim. Ve bike khâsamtu. Senin adınla düşmanla mücadele ettim. Allahümme e'ûzu bi'izzetik. Ey Allah'ım, senin izzetine sığınırım. La ilahe illa ente en tudilleni. Senden başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Beni doğru yoldan saptırman hususunda, saptırmaman hususunda senin izzetine sığınırım. Entel hayyullezî lâ temût. Sen ölmeyen bir dirisin. Vel cinnu vel ins yemûtûn. İnsanlar ve cinler ölürler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dualarında aynı zamanda Rabbimizi de bize tanıtıyor. Nasıl bir Allah'a iman etmemiz gerektiğini bize tanıtıyor. Günümüzdeki İslami yaşantıdaki çöküntünün arka planında yatan şey Allah'ı tanımamaktır. Bir kimse Allah'ı gerçek manasıyla tanısa, onun gücünü, kudretini, izzetini, azabını algılasa, o kimsenin Allah'a kul olmaması imkansız gibi bir şeydir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette hep imanımızı gözden geçirmek bize tavsiye edilir. Ya eyyühellezîne âmenû, âminû billâhi ve rasûlih. Ey iman edenler, Allah ve Resulüne iman edin.
İhdinas sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi doğru yolda sabit kıl. Ne demek bu? Demek ki insanlığın tarihteki yaptığı en büyük yanlış Allah'ı yanlış algılama yanlışıdır. Ben bununla şunu kastetmiyorum. Kainatta bir varlık var. Herkesi yarattı. Aynanın karşısına geçiyorsun. Şekline bakıyorsun, çiçeğe bakıyorsun, bahara bakıyorsun, ota, böceğe bakıyorsun. Bir Halik var diyorsun. Bunu demeyen hemen hemen tarihte insan çok azdır. Hatta Firavun'la ilgili de Firavun hiçbir zaman ene halikun dememiştir. Ben halikım dememiştir. Ben yaratıcıyım dememiş. Ne demiş? Ben Rabbim demiş. Yani kanun koyan, eviren, çeviren, çeki düzen verenim demiş. Mekkeli müşrikler Kabe'nin içerisinde puta tapıyorlardı. Ve onlara yeri ve göğü kim yarattı diye soru sorulduğu zaman, ki bu ifade Kur'an-ı Kerim'de geçer, hepsi belki koro halinde Allah diyorlardı. Ama bakın Tanrı demiyorlar, God demiyorlar, God demiyorlar, başka dillerde Allah diyorlar. Ona rağmen Rabbimiz onları nasıl vasıflandırıyor? Müşrik olarak vasıflandırıyor. Ve o putlar taş olduğunu, ağaçtan yapıldığını onlar da biliyor. Onlar da onun temizliğini yapıyor. Kendilerine muhtaç olduklarını biliyorlar. Ama onlar da o putlarda bir kutsiyet atfediyorlar. Bir yere gidecekleri zaman gidiyorlar, onlardan yardım istiyorlar. O taştan yardım istemiyor. Neden yardım istiyor? O taşın manevi şahsiyetindeki var olan bir güçten yardım istiyor. Yani kimse direkt olarak taşa tapmıyor. Orada manevi bir güç elde ediyor. Ve o putlara hiçbirisi ente halik demiyor, sen yaratıcısın demiyor. Onlar da biliyor kainatı yaratmadığını. Şimdi ben aynı soruyu günümüzdeki topluma sorayım. Allah'ın hükümleri karşısında Allah'ı yanlış algılamadan dolayı Haliklik ismini ve sıfatını Allah'a verdiği halde Hakim, Rab gibi, ki Allah-u Teala'nın 99 tane ismi var bizim bildiğimiz, birçok sıfatını ve ismini Allah'tan alan günümüz insanının ne farkı var? Allah'ın hükümlerini beğenmeyen bir insan ne demek istiyor? Demek istediği şu: Allah'ın şu, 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 şu isimlerini reddediyor. Ama yaratıcılığını reddetmiyor. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarında, hadislerinde ve Kur'an-ı Kerim'de Allah nasıl tanıtılıyor? Baştan sona gözden geçirip yeniden zihnimizdeki Allah inancını bir gözden geçirmemiz gerekiyor.
İşte bundan dolayı Mekkeli müşriklerin gözle gözüken putları vardı ama günümüzdeki insanların başka putları var. Allah korusun. Bu anlamda imanımızı baştan sona bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Örneğin buradaki Peygamberimizin duasında Allah nasıl tanıtılmış? Allahümme leke eslemtu, ey Allah'ım sana teslim oldum. Ne demek teslimiyet? Teslimiyet sadece Müslüman oldum kelimesi değil. Onun arka planındaki yatan anlamdır. Yani ben duygularımı, aklımı, bilgimi, yaşantımı, her şeyimi sana teslim ettim. Sen ne dersen o. Bazı insanlar günümüzde bilimsellik adı altında beyinlerini ilahlaştırıyorlar. Bazıları duygularını ilahlaştırıyor. Bazıları başka sahte ilahlar buluyorlar. Burada ne ortaya çıkıyor? Demek ki bilgimizi de Allah'ın muradı doğrultusunda terbiye etmemiz gerekiyor. Kalbimizi de Allah'ın muradı doğrultusunda terbiye etmemiz gerekiyor. وَبِكَ آمَنْتُ, sana iman ettim. Ne demek bu? İmanı tek kelimeyle özetleyin dense ben şunu derim. Âmentu billah, Allah'a iman ettim. Sen Allah'a iman ettiysen onun kemal sıfatlarla muttasıf ve noksan sıfatlardan uzak olduğuna da iman ettin. Buna inandıysan onun katından gelen her şeyin en doğru hakikat olduğuna da iman ettin. Onun Resulünün vazgeçilmez, kıyamete kadar bir önder olacağını da kabul ettin. Her şeyi kabul ettin. Yani dolayısıyla Allah'a imanda her şey var. Ama o imanı bir gerçekleştirebilsek. Ve aleyke tevekkeltu, sana tevekkül ettim. Burada ne var? Bir, Allah'ın gücünü, kuvvetini tasdik. İki, kendi acziyetini itiraf var. Örneğin bütün kelam kitaplarında Allah-u Teala tanıtılırken vacibul vücut varlık olarak tanıtılır. Ne demek vacibul vücut? Varlığı kesin olarak zorunluluk olan bir varlık. Allah'ın dışındaki varlıklar tanıtılırken de mümkünül vücut diye tanıtılır. Yani olsa da olur, olmasa da olur. Varlığı kesin olan bir varlıkla olsa da olur, olmasa da olur bir varlık arasındaki bir mukayese yapacak olsak, varlık ne kadar kesinse yokluk da o kadar kaçınılmazdır. O halde benim kime tevekkül etmem gerekiyor? Anneme mi? O da mümkünül vücut. Sonradan meydana gelmiş, aciz. Babama mı? Hocama mı? Arkadaşıma mı? Parama mı? Puluma mı? Hiçbirine. Çünkü bunlar aslı yoktur. Her şey yokluğa rücu edecektir. Her şey asla rücu edecektir. Yok olan bir varlıktan varlık bekleyemezsin. O halde hiçbir insan hiçbir insana tevekkül edemez.
Kendisi muhtaç ne de gayriye nasıl hizmet eder? Kendisi aciz zaten. Kendisi muhtaç. O halde tevekkülü iyi anlamamız gerekiyor. Sebeplere sarılırsın. Bunu zaten biliyoruz. Yani bu cemaatimize illa da sebeplere sarılacağız, ondan sonra tevekkül edeceğiz cümlesi zaittir, fazladır. Onu söylemeye gerek yok. Ama demek ki var olan, bütün kemal sıfatlarla muttasıf olan yegane varlık nedir? Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Hani tasavvufta çokça geçen ve yanlış anlaşılan iki kavramdan da isterseniz birazcık bahsedelim. Fenafillah ve bakabillah makamı. Bazıları fenafillah'ı şöyle anlar. Belli mesafeyi kat etmiş, kat etmiş, kat etmiş, sonra Allah'ta yok olmuş. İmam Rabbani der ki, sen kim, Allah'ta yok olmak kim? Senin aslın yokluk, Allah'ın aslı varlık. Yoklukla varlık bir arada bulunmaz. Sen kim, Allah'ta yok olmak kim? Bekabillah bazıları da şöyle anlar. Allah'ta daim olmak. Sen kim, Allah'ta daim olmak kim? Hep İmam Rabbani bu ifadeleri kullanır. O halde bunu nasıl algılamamız gerekiyor? Fenafillah, yani benim aslım ademiyet, yokluk. Ben yoksam varlık iddiasında bulunamam. Ben yokum. O zaman ne kalıyor geriye? La mevcude illallah. Ancak Allah var. Sen kendi yokluğunu kabul edince var olan kim? Allah. O halde sen de varlığını devam ettirmek istiyorsan aslı var olan Allah'a tevekkül edeceksin. Ancak böyle fenafillah ve bakabillah makamı anlaşılır. Yoksa böyle Batı felsefecilerin dediği gibi panteizm, işte her şey Allah'tır haşa, böyle bir anlayış yok. Bir defa sen yokluğunu kabul edeceksin. Onun için demiş ki en büyük makamlardan bir tanesi mahviyet makamıdır. Acziyet makamıdır. Yani yokluğunu kabul etmek. Var olan Allah'a yapışmak ki Allah'a yapışmak, onun kitabına yapışmak da olur. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Hepiniz Allah'ın kitabına sımsıkı sarılın. Buna yapıştığın zaman işte ona gerçek tevekkül dersin. Hiçbir varlık yoktur, hiçbir sebep yoktur. Sebepler de müsebbip tarafından yaratılmış. O da Allah'a muhtaçtır. Ben ona tevekkül ettim. İşte budur gerçek tevekkül. Demek ki tevekkülü anlayabilmek için tevekkül ettiğimiz varlığı iyi algılamamız gerekiyor. Ve ileyke enebtu. Sana yöneldim. Ne demek bu? Senden başka yönelilecek, gidilecek hiçbir kapı yok. Ben hep şu örneği veriyorum. Bir varlığın gerçek dost olması, senin en zor anında senin yanında olmasıyla ölçülür. Kişinin dünya hayatındaki en zor anı hangi andır?
Ölüm anı değil mi? Ölüm anında senin güvendiğin doktorlar sana yardım edebiliyor mu? Bunu bir sor. Akrabaların yardım edebiliyor mu? Bir sor. Malın mülkün yardım edebiliyor mu? Yine yardım edemiyor. O halde en zor anında sana yardım edecek bir Allah'a, bir varlığa yöneleceksin. O da ancak alemlerin Rabbi olan Allah'tır. فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومُ. Can boğaza geldiği zaman وَاَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ. Siz etrafa bakar durursunuz. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَاكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. Biz sizden daha yakınız fakat siz göremezsiniz. وَقِيلَ مَنْ رَاقٍ. Ölüm geldiği zaman okuyacak kim diye sorar. Tabi orada okumaktan maksat tedavi. Doktor kim? Ne yapacak? وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ. Ayrılık vaktinin geldiğini anlar. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. İşte bacak bacağa dolaşmıştır. İlâ rabbike yevme izinil mesâq. Gidiş nereye? Allah'a. Onun için Rabbimiz hem soruyu sorar hem de cevabını verir bize. Eynel mefar? Kaçış nereye? Fefirru ilallah. Allah'a kaçın. Ve ileyke enebtu. İşte sana yöneldim. Ha bu yönelme bir zaruri yönelme vardır. Bir de gönüllü yönelme vardır. Allah'ın bizden istediği gönüllü yönelmedir. Zaruri yönelmeyi herkes tadacak zaten. O da gönüllü yönelme hayatta olur, dünya hayatındayken olur. O nefsin, şeytanın bütün desiselerine, bütün vesveselerine rağmen benim dostum Allah'tır diyerek ona yönelmek. Ona yönelmek sadece yüzünü kıbleye dönmekle olmaz. Kıble bir semboldür. Bütün işlerinde kıbleye yönelmekle olur. Sadece namazda değil. Her ibadetin bir kıblesi vardır. Para ibadetinin kıblesinde Avrupa'ya yönel, namazda Kabe'ye yönel. Aile hayatında git başka bir yere yönel, Roma'ya yönel, öbür tarafta başka bir yere yönel. Kıble tektir. مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِّنْ قَلْبَيْنِ فِي جَوْفِهِ. Allah bir kulun kalbinde, vücudunda iki kalp yaratmamıştır. Tek kalp vardır. O kalbin de tek yere yönelmesi lazım. Bir kalp 5-10 yere ne olamaz? Yönelemez. Dolayısıyla bütün işlerimizde Allah'a yönelmek. Ha buradan maksat sadece ölüm anında Allah'a yönelmek değil. Zaten gideceksin. Tilkinin dönüp dolaşıp gideceği yer neresi? Kürkçü dükkanı. O Zaruri yönelmedir. Allah onu istemiyor. Gönüllü yönelmeyi istiyor bizden. O bike kasamtu. Mücadelem, düşmanlığım, kızmam, sinirlenmem kimin içindir? Ya Rabbi senin içindir. Demek ki hani demiştim ya, duygularını da kontrol altına alacaksın. Kendi nefsin için kızıyorsun, bağırıyorsun, her şeyi yapıyorsun. Allah'ın diniyle ilgili hiçbir gayretin yok. Hiç nefsine dokunmuyor. Olmadı. Sen duygularını terbiye etmemişsin. Hani demiştim ya, aklını da Allah'ın muradına rağm edeceksin. Duygularını da Allah'ın muradına rağm edeceksin. Aklın bir yerde, duyguların bir yerde. Sözün bir yerde, özün bir yerde. Olmaz. Allahümme a'udhu bi'izzetik. Bunları söylüyorsun ama kendine de güvenmeyeceksin. Ben şu kadar biliyorum, şu kadar nefis terbiyesi yaptım, ben uçtum kaçtım, o da olmaz. Onun için bütün işlerin başını Allah'a teslim ettiğimiz gibi sonunu da Allah'a teslim edeceğiz. Allahümme a'udhu bi'izzetik. Ey Allah'ım, ben senin izzetine sığınırım. Her ne kadar bilsem, baksam, ibret alsam tarihten, geçmişten, gelecekten, ama şeytan diye bir düşman var. Her an tetikte. Nefis diye bir varlık var. Her an beni tuzaklara düşürmek için benim peşimden koşturuyor, benden hiç ayrılmıyor. Ben senin izzetine sığınırım. Neden? La ilahe illa ente en tudilleni. Allah'ım senden başka hiçbir ilah yoktur. Bunu şöyle anlamamız gerekiyor. İlah çok. Burada lama cinsini nefyeden lam denir. Yani ilah cinsinden hiçbir varlık yoktur. Buradaki ilahı hakiki ilah olarak algılayacağız. Yani Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Yoksa ilahlar bir sürü. Kişinin nefsi ilahtır. Bir sürü maddi manevi ilahlar vardır. Ey Allah'ım, beni doğru yoldan saptırman hususunda senin izzetine sığınırım. Yani beni doğru yoldan saptırma. Bunu nereden anlıyoruz? Birçok ayet var. Men yehdillâhu felâ mudille leh. Allah bir kulu saptırdıysa hiçbir varlık onu hidayete erdiremez. Ve men yehdillâhu felâ mudille leh. Kimi hidayete erdirmişse hiçbir varlık onu saptıramaz. Ve men yudlil felâ hâdiye leh. Kimi de saptırdıysa hiçbir varlık onu hidayete erdiremez. Buradan şöyle bir anlam anlamayalım. Allah şu kula dedi ki sen sapacaksın. Şu kula dedi de sen hidayette olacaksın. Öyle bir şey yok.
Şimdi Rabbimiz bununla bize şunu demek istiyor. Ey kulum, sen hidayet istiyorsun değil mi? O zaman hidayeti benden iste. Bütün varlığın sahibi bensem, hidayetin de sahibi benim. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı çok güzel dualardan bir tanesi. Allahümme inni es'elukel huda. Ey Allah'ım senden hidayet isterim. Ve tuka, takva isterim. Vel afafe vel gına, iffet ve zenginlik isterim. Ve başkalarına muhtaç olmamayı isterim. Bunlar hepsi birbirinin mütemmim cüzleri, birbirini tamamlayan şeyler. Birincisi neydi? Hidayet. Hidayet olmadan takva olmaz. Üçüncüsü, ikincisi takva, üçüncüsü iffet. Takva olmadan iffet olmaz. Demek ki günümüzdeki iffetsizliğin, fuhşun, fuhşiyatın sebebi neymiş? Takvasızlıkmış. Takvasızlığın sebebi neymiş? Hidayete ermemekmiş. Sonra vel gına, başkalarına muhtaç olmamak. Hem gönül zenginliği hem maddi zenginliğini de içerir. Ya Rabbi beni başkalarına muhtaç etme. Ben zaten acizim. Kendi acziyetim bana yeter. Bir de başka aciz kullarına muhtaç etme demek. Dolayısıyla hidayeti Rabbimizden isteyeceğiz. Ve bundan dolayı Rabbimiz bize Fatiha suresinde en az günde 40 defa ki daha fazla söylediğimiz zamanlar olabilir. Ya Rabbi beni ise bizi dosdoğru yola, yani o Fatiha suresini okur mu? Okumaz. Ama ne demek? Ayağımızı sabit kıl demek. Hatta geçen de bir hocamızın bize tavsiye ettiği bir şey var. Yani günümüzdeki bu çalkantıları, dindeki sapmaları görünce dedi ki şu duayı çokça edin. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah, benim kalbimi dinin üzere sabit kıl. Yine Ali İmran suresindeki Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Ey Allah'ım, hidayete erdikten sonra bizim kalbimizi kaydırma. İnneke entel vehhab. Karşılıksız veren kim? Sen. Allah bizi hidayete erdirmeseydi ne aklımızla ne başka bir şeyle biz hidayet bulamazdık. Demek ki hidayette sabit kalmanın şartı neymiş? Hidayette yürümekmiş. Leyin şekertum leazidennekum. Şükrederseniz nimetimi artırırım. Her nimetin şükrü de nedir? Kendi cinsindendir. Biz ne kadar Rabbimize kul olursak Rabbimiz de hidayetini ne yapacak? O kadar artıracak. O kadar artıracak. Sonra ne olacağız? وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. Kökleşmiş bilgiye ve kökleşmiş imana sahip olacağız inşallah.
Entel hayyullezî lâ temût. Sen ölmeyen bir dirisin. Yine Kur'an-ı Kerim'de ve tevekkel alel hayyillezî lâ yemût. Ölmeyen Allah'a tevekkül et. Bu gerçekten insana çok büyük bir güven sağlıyor bu ayet-i kerime ve buna benzer Allah'ın ebedi olarak var olması ve kemalinde hiçbir noksanlığın olmaması. İnsanın içinde beslediği ve ona ızdırap veren şey nedir? Izdırap veren şey yok olma duygusudur. Nimetlerin elinden kaçma duygusudur. Bir insana dünyanın 10 katı nimet verseniz, bütün güzellikleri, saltanatı ona verseniz ve ona deseniz ki bu nimetler 1 trilyon yıl sonra senin elinden alınacak deseniz, o insan o nimet elinden alınacak cümlesi o nimetlerden zevk almasını ne yapar? Engeller. Eyvah bir gün gidecek, eyvah bir gün gidecek, eyvah bir gün gidecek. Onun için denir ki yok olan nimet hakiki nimet değildir. Biz dünyada da şu ana kadar kazık çakmış kimseyi görmedik. Herkes yok oluyor. Nimetler yok oluyor. Zeval buluyor. Güzellikler gidiyor. Mal mülk gidiyor. Saltanat gidiyor. Şimdi bugün seçimler var. Birçoğu sevinecek. Ama sevindiği anda üzülmeye başlayacak. Eyvah, 4 sene sonra elimden alınacak. Gidecek. O halde yok olan nimet nimet değildir. Allah'ın kemalinde de bir eksiklik olsaydı o da bizi çok üzerdi. Eyvah bu Allah var ama ya bir gün yok olacak. Bir gün aciz hale gelecek. İşte biz öyle bir Allah'a inanmıyoruz. Onun için yine denir ki Allah'ta hiçbir değişiklik olmaz. Tegayyürden ve tebeddülden uzaktır. Yani değişiklik olmaz. O her an kemal üzeredir. Ya böyle bir Allah'a tevekkül etmeyeceğiz de kime tevekkül edeceğiz? İşte bu tevekkül insanı birçok dertten, sıkıntıdan ne yapıyor? Kurtarıyor. Daha önceden söylemiştik. Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki: "Kefâ bi izzen en tekûne li rabbe ve kefâ bi fahran en ekûne leke abda." Senin ey Allah'ım, senin bana Rab olman bana izzet ve şeref olarak yeter. Benim de sana kul olmam övünmem için bana yeter. Ama maalesef bunu Hazreti Ali gibi insanlar söyler. Çünkü anlamış, her şeyi biliyor. Günümüzde insanlar Müslümanlığını gizlemeye çalışan insanlar var. Müslüman vasfını toplumdan saklamaya çalışan insanlar var. Sünnetlerle utanan insanlar var.
Ya bu ne büyük bir nankörlük. Ve gayretullah'a dokunan ne büyük bir günah. Benim gibi bir Rabbim var. Sen benim Rabbimden utanıyorsun, öyle mi? Halbuki bizim her tarafta Rabbimizin adını haykırmamız gerekiyor. Men kâne yuridu izzete felillâhil izzetu cemî'a. Kim izzet ve şeref istiyorsa bilsin ki izzetin ve şerefin hepsi kime aittir? Allah'a aittir. Sen Allah'a kul olmakla şeref bulmuşsun. Başka hangi nimet istersin? Makamlar yükseldikçe tehlikesi artar. Ne kadar yükselirsen oradan düşeceksin ya, o kadar büyük tehlike vardır. Ama bizim kulluk makamımızda tabir yerindeyse tevazu göstererek yükselme vardır. Onda düşme olmaz. Bizim en yüksek makamımız nedir? Secdedir. Secde de insanın en kendini garanti hissettiği yerdir. Hiç düşmezsin orada. Ama öyle bir yükselirsin ki es-salatu mi'racul mu'min. Senin miracın olur. İleyhi yas'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'u. Allah'a güzel sözler ve senin salih amellerin yükselir. Vel cinnu vel insu yemutun. İnsanlar ve cinler ne yapar? Ölür. Bakın burada bu ifade bize ne büyük bir huzur veriyor. Cinlerden, şeytanlardan korkmayın. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Şeytanın ve taraftarlarının Allah'a iman eden ve onlara güvenenlere, Allah'a güvenene hiçbir zararı olmaz. Hem fiziki anlamda hem de vesvese anlamında zararı olmaz. Ama Allah'a iyi sığınmasını bilmemiz gerekiyor. O insanlar var ya, o insanın da hiçbir zararı olmaz. Ve yemseska Allahu bi zurrin felâ kâşife lehu illâ hu. Allah bir insana bir kötülük dilediyse hiçbir varlık onu def edemez. Ve yuridke bi hayrin felâ râdde li fadlih. Ona bir hayır murad ettiyse bütün kainattaki varlıklar toplansın, hiçbir varlık onu ne yapamaz? Engelleyemez. İşte biz böyle bir Allah'a inanıyoruz. Böyle bir Allah'a tevekkül etsek birçok dertlerimiz, sıkıntılarımız, her şeyimiz gidecek. Ama tabi dünyada yaşıyoruz. Dediğimiz gibi düşmanlar boş durmuyor. Ümitsizliğe de kendimizi sevk etmeyelim. Her geçen gün biraz daha Allah'a inancımızı, tevekkülümüzü ne yapmaya çalışalım? Kuvvetlendirmeye çalışalım inşallah. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.